Evet, bir önceki videoda Rocky Linux'u kurmuştuk. IP yapılandırmasını yaptık, güncellemesini yaptırdık ve grafik arayüzü kurduk. Şimdi WordPress'i kuracağız. Yalnız ben grafik arayüzü bu sunucuda olsun istemiyorum. Lüzumsuz kaynak tüketiyor diye. Kaldırmadan da kurabilirsiniz. Ben ama kaldıracağım. Hatırlarsanız bir snapshot almıştık. Bu snapshot'a da geri döndüğümüz zaman grafik arayüzü kalkmış oluyor. Güncellenmiş ve IP ayarları yapılmış haline geri dönüyor. İlk başta onu geri çevirerek başlıyorum. Dediğim gibi isterseniz grafik arayüzünü tutabilirsiniz. O sizin isteğinize bağlı. Daha sonra Power on this Virtual Machine deyip sunucumuzu bir başlatalım. Hatırlarsanız test kullanıcısı yaratmıştık. Onunla oturumu açıyoruz. Şu komutu vererek IP yapısına bir bakalım. Gördüğünüz gibi IP almamış cihaz. Niye almamış derseniz bu videoyu yaptığım zaman wireless kart kullanıyordum. O wireless kartı söktüm. Şimdi kablodan bağlıyım. Kablodan bağlı olduğum için de VMware Workstation'da bir ayar yapmamız lazım. O aslında bazı yerlerde sorun çıkartıyor. Bir püf noktası var, onu göstermek istiyorum. Şu Virtual Network Editor'ü bir açıyorsunuz. Şuradan Change Settings'e geleceksiniz. Bir ekran siyah oluyor. Bana yes no diye bir şey sorduğu için. Burada bakın, Bridge Connection'da benim Ethernet kartını doğru olarak bulmuş. Burada da VMnet 1'e bağlamış. Ama bunu yapmasına rağmen bakın şuradan Settings'e gelirsek Network ayarlarında Connected'ı tikini kaldırmış. Bunu enable etmemize rağmen IP alamadığını göreceğiz. Bakın yanlış yerde VMnet 0'ı seçmeye çalışıyor hala. Orada tabii bağlı olan bir şey yok. Şöyle yapabilirsiniz onu. Şuradan Custom'a gelin. VMnet 1'i seçin. Yani elle bridge yapmış oluyorsunuz VMnet 1'e bağlı olduğu için. Şöyle OK diyelim. Tekrar IP A dersek IP aldığını görürüz. Bu bazen sorun yaratıyor. Aklınızda olsun. IP alamazsa ilk başta Virtual Network Editor'ü kontrol edin. Gösterdiğim şekilde de elle bridge modu alabilirsiniz. Evet, cihaza IP aldırdıktan sonra da şu PuTTY'yi açalım. PuTTY ile yapması daha rahat oluyor. Bu arada PuTTY'de puntolar küçük gözükürse büyütmek için şu Appearance'a geliyorsunuz. Şuradan da Change'e basıp 14 puntoya veya fontunu falan değiştirebilirsiniz. Kafanıza göre siz bakarsınız onları. Bunu kaydetmesi için de yaptığınız ayarları şu Sessions'a geliyor. Default Settings'e geliyorsunuz ve Save diyorsunuz. Bunu yapmazsanız kaydetmez. Her seferinde tekrar yapmak zorunda kalırsınız. Şimdi sunucumuzun IP'sini yazarak bir Tamam. Şimdi işe Apache Web Server'ı kurarak başlıyoruz. Şu komutu vereceksiniz.
Buna da yes diyoruz. Kurulum tamamlanıyor. Ctrl L'ye basıp ekranı temizliyoruz. Şimdi Apache'nin web server'ın servisini enable etmemiz gerekiyor. Onu da bu komutla yapacağız. Ettikten sonra servisi başlatmamız gerekiyor. Onu da start yazıyoruz. Tekrar yukarı ok tuşuna basarsak aynı komutu çıkartacaktır. Buraya da status yazalım. Bu da servisin durumunu gösteriyor. Bakın şurada active running yazıyorsa servis başlamış ve çalışıyor demektir. Bu ekrandan da çıkmak için Q'ya basıyoruz. Şimdi firewall'umuzda bazı portlara izin vermemiz lazım ki sunucunun dışından web server'ına erişebilelim. HTTP ve HTTPS portlarına izin vereceğiz. Onu da şu komutla yapıyoruz. Önce bir Ctrl L deyip ekranı temizleyelim. Bu komut tekrar yukarı ok tuşuna basıp aynı komutu çıkartalım. Sonuna S ekleyelim. Ondan sonra firewall'un kurallarını tekrar bir yükletmemiz lazım ki aktif hale gelsin. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Ve firewall'umuzun ayarlarını konfigüre etmiş oluyoruz. WordPress'in çalışması için PHP'ye de ihtiyaç duyuyoruz. Onun için de ilk başta şu komutu vererek kullanabileceğimiz PHP versiyonlarını görelim. Bizim kullanmamız gereken bu varsayılan olsa da D koymuş. Bakın D default demek. Varsayılan demek yani. Biz 7.4'ü kullanmamız gerekiyor. Tutup 7.2'yi kurarsanız WordPress bu güvenli değil, 7.4'ü upgrade et diye hata verecektir. O yüzden 7.4'ü kurarak işe devam edelim. Bunun için de şu komutu vereceğiz. Daha sonra da şu komutu vererek PHP 7.4'ü install ediyoruz. Tekrar bir Ctrl L deyip ekranı temizleyelim. Şimdi WordPress için gerekli olan PHP modüllerini de şu komutla kuracağız. Info PHP'de bir tane ufak bir dosya yaratıp tarayıcı üzerinden yüklü olan modülleri inceleyeceğiz ve PHP'nin çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. Onun için de ilk başta şu mevcut kullanıcı, test kullanıcımıza şu dizine erişim yetkisi verelim. Daha sonra kaldıracağız bunu. Şimdi test amaçlı yapıyorum. Daha sonra da info PHP dosyasını şu komutla oluşturacağız. Bunları da yaptıktan sonra bir Apache ve PHP servislerini tekrar bir restart edelim.
Şöyle desek. Evet. Şimdi tarayıcımızı bir açalım. Şuraya yazmıştım zaten. Bakın burada 7.4 diyor. Doğru versiyonu yüklemiş yani. WordPress çalışmak için PHP'nin haricinde bir de veri tabanına ihtiyaç duyacak. Burada veri tabanı olarak MariaDB'yi kullanacağız. Onu da şu komutla bir install edelim. Install işlemi bittikten sonra şu komutla da gene bir Ctrl L deyip ekran temizleyelim. Servisini enable ediyoruz ve şu komutla da başlatacağız arada. Veri tabanını kurduktan sonra bir tane database yaratmamız lazım içine. Onun için de önce ilk başta şu komutu çalıştırıyoruz. Burada veri tabanının root şifresini soruyor. Herhangi bir şifre yaratmadığımız için Enter'a basıp devam ediyoruz. Burada da root hesabı için şifre yaratmak ister misin diyor. Bu büyük harfli olanlar Enter'a bastığınız zaman varsayılan olarak seçilen cevaplar demektir. Yani Enter'a basarsanız yes diyoruz. Yeni şifre belirleyeceğiz. Test sunucusu olduğu için ben 1 2 3 diyorum. Eğer interneti açacaksanız güvenli şifreler kullanmayı unutmayın. Tekrar yazıyor şifreyi. Yazıyoruz. Anonim kullanıcıyı kaldırayım mı diyor. Kaldırsın. Remote login'de izin veriyor musun diyor, root hesabı için. O yes olarak kalsın. Pardon. No diyelim. Ki o erişimi kapatmasın. Disallow erişimi kapat demek. O bazen lazım olabiliyor. Duruma göre bakarsınız. İlla ben yaptım diye hemen hepsi aynısını yapmayın. Sizin yapınız farklı olabilir çünkü. Burada test database'i kaldırayım diyor. Onu da yes diyelim, kaldırsın. Tekrardan tabloları yükleyeyim diyor. Ona da yes diyelim. Evet, bu şekilde genel ayarlarını yaptık. Şimdi bir database yaratmamız lazım ki WordPress kullanabilsin onu. İlk başta MariaDB'ye bir oturum açmamız lazım. Onu da şu komutla yapıyorsunuz. Demin oluşturduğumuz şifreyi yazıyoruz. WordPress isimli bir database yaratacağız. Ondan sonra admin diye bir kullanıcı, veri tabanı kullanıcısı yaratıyoruz. Ve admin'in şifresi de 1234. Dediğim gibi internette falan açacaksanız böyle şifreler kullanmayın. WordPress veri tabanına admin kullanıcısına erişim yetkisi veriyoruz şu komutla.
Bunu da yaptıktan sonra exit deyip çıkıyoruz. Evet, veri tabanının içinde gerekli ayarlamaları yapmış olduk. Şimdi bunları yaptıktan sonra gene bir kontrol edip ekranı temizleyelim. Şimdi WordPress'in son sürümünü indireceğiz. Onun için de indirmeden önce cd yazarsanız mevcut kullanıcının home directory'sine dönmüş oluyorsunuz. Belki başka yerlere gitmişsinizdir diye ben şey yaptım. İlk başta bir klasör yaratalım. WP diye ki ana dizini indirmesin. Ondan sonra şu komutu vererek WordPress'in son sürümünü indirebilirsiniz. Evet, WordPress'te indirdikten sonra şu komutu vererek bir kontrol edelim dosyayı. Ve şu komutu vererek extract edelim. Bu tar.gz sıkıştırılmış dosya demek. Bakın şu mavi olan klasörün adı. Yani directory'nin adı. Bu da indirdiğimiz sıkıştırılmış dosya. O tar.gz'yi silelim hatta. Tab'a basarak tamamlattırabiliriz. Ki onunla işimiz bitti çünkü. Bunu yaptıktan sonra bunu web server'ın dizinine kopyalamamız lazım. Onu da şu komutla yapacağız. Kopyaladıktan sonra demin hatırlarsanız test kullanıcısına bu dizine izin vermiştik. Onu düzeltmemiz lazım. Apache'ye izin vermemiz gerekiyor. Onu da şu komutla yapıyorsunuz. Hem Apache grubuna hem de Apache kullanıcısına bu dizin altındakilere izin veriyoruz. Bunları yaptıktan sonra mutlaka bazı insanlar SE Linux, yani şöyle yazılıyor. Security Enhanced Linux demek. Bu ekstra güvenlik katmanı sağlıyor. Bunu kapatıyor. Kapatmayın bunu. O yanlış bir hareket. Onun yerine şu komutla WordPress'te çalışacak hale getirin. Daha güvenli olacaktır. Şu komutu da vermemiz gerekiyor. Evet. Yine bir Ctrl L deyip ekranı temizleyelim. Bunları yaptıktan sonra da Apache'nin ve PHP'nin servislerini tekrar bir başlatalım. Şimdi kurulum başlatmak için tarayıcımızı açıyoruz. Şu info PHP kaldıralım. Onun yerine WordPress diyelim. Evet. Burada kurulum dilini seçiyoruz. Ben İngilizce kullanıyorum. Siz Türkçe kullanmak isterseniz Türkçe seçebilirsiniz. Burada veri tabanı ve bilgilerini girmemiz lazım. Veri tabanı hatırlarsanız WordPress olarak yaratmıştık. Kullanıcı adı admin'di. Şifresi 1234'tü. Bunlara dokunmuyorsunuz.
Ve bir hata oluşmadıysa bu ekrana geleceksiniz. Şimdi sitenin başlığı ne olsun diyor. Username de test olsun. Şurada 1 2 3 4 şifresi kullanacağım. Bu çok zayıf bir şifre diyor. Zayıf şifre kullandığınız zaman onay vermeniz lazım. Onun için de şurayı işaret koymanız gerekiyor. Ve mail adresi diyor. Mail adresini de şöyle sallamasyon bir şey yapalım. Evet, başarılı bir şekilde kurulum tamamlandı diyor. Oturum açalım şimdi. Şimdi Security Enhanced Linux'u yalan yanlış yaparsak ya da hiçbir ayarını değiştirmezsek şu kısımlarda hata verecektir. Bakın, Add New dediğiniz zaman bizde bu ekran geliyor. Eğer bu ekranlar gelmezse SE Linux'ta konfigürasyon hataları var demektir. Onu da şu şekilde bir test yapabilirsiniz. Security Enhanced Linux'u geçici olarak kapatıp şu komutu verirseniz SE Linux'u kapatıyor. Tekrar şuradan bir refresh edersiniz sayfayı. Eğer bunlar gelirse o zaman SE Linux'un konfigürasyonunda hata var demektir. Onu verdiğim komutları tekrar bir gözden geçirin. Onlarda hata yok. Belki yazımda hata yapmışsınızdır. Bunu 0-1 yaparsanız tekrar aktif hale getiriyorsunuz. Şimdi WordPress'i kurduk. Eyvallah, her şey güzel gibi gözüküyor ama bazı ayarlarını tekrar değiştirmemiz lazım. Bunlardan en önemlisi şuradan Settings'e gelip Permalinks'e gelirse varsayılan haliyle plain'dedir büyük ihtimalle. Bu plain'i seçer kullanırsanız arama motorları düzgün indeksleyemeyecektir sitenizi. Mutlaka şu aklınızda olsun, post name'de kalsın. Şunu save changes diyelim. Şu test sayfalarından bir tanesini şuradan bir açalım. Bakın, değiştirdiğimiz zaman bu not found hatasını verecektir. Onu da düzeltmenin yolu şu şekilde. Şu HTTP konfigürasyon dosyasını değiştireceğiz. Şurayı bulmanız lazım. Oradan da şu allow override'ı none yazan yere all diyorsunuz ve Ctrl artı O diyorsunuz kaydetmek için. Sonra da Ctrl X deyip çıkıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra tekrar bir Apache servisini başlatmanız lazım. Şimdi tekrar gidelim ve çalışmaya başladı. Bu önemli bir ayar, aklınızda olsun. Yapmanız şart. Evet, bunu da yaptıktan sonra PHP'nin bazı ayarlarını değiştirmeniz lazım. Bunlardan önemlisi upload file size. Mesela şuradan yeni bir tane tema yüklemek istediğiniz zaman bu hazır temalardan değil de kendi temalarınızı yüklemek isteyeceksinizdir. 10 MB, 20 MB olabiliyor veya bir resmin boyutu yüksek olabiliyor. Ona varsayılan ayarlarıyla izin vermiyor maalesef.
Onu da şuradan değiştireceksiniz. Şu ana dizine geri dönelim. Şurada PHP ini dosyası olacak. Onu editlememiz gerekiyor. Nano'nun içindeyken Ctrl V'ye, W'ye pardon basarsanız arama modunu aktif hale getiriyorsunuz. Orada aramanız gereken şey max file dersek bakın otomatik buluyor. Bu 2 MB çok düşük. Onu 32 MB yapalım. Sonra tekrardan Ctrl W diyelim. Max size dersek onu da 48 yapsak. Bir de memory limit olacak. Bu da scriptlerin kullandığı maksimum memory. Sunucunuzun yani hafızasına dikkat edin yalnız. Ben 1 giga kullandığım için bunu yükseltiyorum. Test sunucusu olduğu için fazla umursamadım. Ama VPS falan kullanıyorsanız ona dikkat edin. Fazla yüksek yazmayın. Memory limit diyelim. Onda 128 demiş. 256 diyelim ona da. Tamam, şimdilik bu ayarlar yeterli olacaktır. Kaydetmek için de Ctrl artı O'ya basıyorsunuz. Kaydedin mi diyor. Evet. Şurada wrote diyorsa yazmış demektir dosya. Yani kaydetmiş demektir. Çıkmak için de Ctrl X yapıyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra tabii PHP'nin servisini tekrar bir restart etmemiz gerekiyor. Onu da şu komutlardan Apache'yi de restart edelim madem öyle. Tekrar bir refresh ettiğimiz zaman eğer dosya boyutu çok büyük diye hata verdiyse o düzelmiş olacaktır. Evet, şimdilik göstereceklerim bu kadar. Beğendiyseniz lütfen like edin ve kanala üye olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.